Bak matkabı yere.
Sorumluluk bende.
Matkabı yere. Gidip. Matkabı yere.
Patron atar yapılmaz.
Buraya koyayım.
Geç lan arkaya. Geç lan arkaya.
Bekle koyayım.
Gel.
Matkap iş olacak.
Sen koy. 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 Geç lan arkaya.
Ha.
İki. Şerefsiz çıkmıyordu. Ama şimdi çıkartacağız onu ya aşağı. İzleyin bakın lan.
Let's go.
Evet, delik açtık. Gelmedik başta. Ortasına tam delik açtık çünkü tam buradan geldi gelecek. Şimdi full komple çekmeye çalışacağız. Abi çıktı. Abi
Geliyor geliyor geliyor. Oo. Sıkıştı şu an. Ama bayağı oynadı. Aa geliyor. Geldi be. Oha. <laughs> Bu ne lan? Oha. <laughs>
Bu ne lan?
Yılan gibi ama.
O ne? Bir ağaç da orada anasını satayım.
Oğlum daha gidiyor bu. <laughs> Baksana daha bitmemiş hali bu. Biz parçaladık böyle çıktı bu. Biz buradaydık abi. <laughs> Buradaydık. Vay amına ya.